Selam Tokabikiler. Bugün hem yazlık hem kışlık diyecektim. <laughs> Böyle de efekt olur. Neyse şu an e, hem okul, okullar açılıyor, onun için alışveriş, hem de e, neydi ya, yaz <laughs> alışverişi yapacağım. Hadi bakalım geçelim. Tövbe estağfurullah, bu kadın neyle konuşuyor ya Rabbi. Boş verin siz. Arkadaşlar şu an efsane bir yere geldim. Ben niye araba alayım? Ben en iyisi bir araba alayım. Evde köpüşüm bekliyor beni. Bir köpüşü boşaltasım var ama. Vişneli istiyorum. Bunu istiyorum. Biri köpeğim için, biri benim için, biri benim için. Kalemlik aşığı olduğumu söylesem. Bunu istiyorum. Arkadaşlar bugün sıçtık bu arada. Ben çünkü okul alışverişlerini çok severim. Şu anda neyi alsam? Aa, bir tane kırmızı mat istiyorum. Bant. Allah'ım. Niye ben her şeyi alıyorum ki? Arkadaşlar şu ışık aşığım. Çok beğendim. Sepeti direkt alsam mı? Alayım mı? Alalım. Evet. E, şu an e, Allah çarpıldık. Heh. Allahu Ekber, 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 Ekber. Tamam. Tamam. <laughs> Şu an buradaki kalemleri çok beğendim ama sadece beğenmediklerimi almayacağım. Şu sepeti bırakayım. Aa, hemen bakacağım kalemlere. Bunu istiyorum. Tamam. Şunları kesin alacağım. Aa, çantamı çok güzel. Ben sadece şu uzaylılardan nefret ettiğim için uzaylıları almayacağım. Bunları alacağım. Direkt sepetle alıyorum çünkü sadece başka kalem yok. Çok az eşya koymuşlar. Şuradan bir de Allah işte başıma bela geldi. Neyse şimdi bir tane silgiyle bir tane kalem istiyorum. Buldum. Şöyle bir silgi istiyorum. Şunu. Heh. Bir şey kırarsak hileci. Evet, burada bir şey sevmiyorum arkadaşlar. Allah şöyle. Şöyle. Şu an her şeyi alasım geliyor arkadaşlar. Tamam. Sustum, çok konuştum.
İşte. Video kesildi mi? Evet, şimdi e, ne alacağım? Şu mayoyu çok hoşuma gitti ve şu aşırı hoşuma gittiler. Arkadaşlar bu elbiseyi tanıdınız mı? Belki bilmeyenleriniz vardı. Bu bir çok aradım. Yani söylemesi ben. Biz niye sürekli çarpılıyoruz? Hah, şu. Dıt. Çok güzel efekt verdim. Kesinlikle alacağım. Yalnız şunları da hoşuma gitti ama fiyatlarını bilmediğim için. Dıt. Evet, bunları da alacağım. Böyle. Arkadaşlar yalnız almamın sebebi çünkü ben geçen sene biliyorsunuz hiç alışveriş yapamadım korona nedeniyle. Sadece bunları almayı düşünüyorum şu an. Bir de Allah'ım bu çantaya aşık oldum. Her gördüğüm şeye aşık oluyorum. Tamam, biraz boş yaptık. Şimdi bu gözlüğü de alıp kasaya gideceğim. Bu arada ben kitap almayı unuttum. Özellikle kitap için geldim zaten buraya. Şöyle benim e, şey kitabı bulmam lazım. Balık kitabı burada. Aldım mı ben onu? Evet, aldım. Balık kitabı, e, sonra şu kitaptan. Bir de şöyle küçük bir tane e, heh, bunu ve şu küçük sözlüğü alacağım. Tamam. Merhabalar. Merhaba. E, boşverin siz. Vicky, Vicky. Merhaba Vicky Hanım. Neyse. Hemen ben bir hesaplayayım. E, buyurun hesaplayın. Şuradan ayrılalım, şuradan ayrılalım. Hmm. Tamam. Şöyle bakayım. Şuradan şöyle şurada. bin beş yüz. Evet, bugün tabii ki ödeyeceğim. Ben bir önce su içeyim. Boğazımda dur çünkü o laf. Buyurun. Tamam. Hadi guys. Hediye yaptırmak ister misiniz? Yok, o da paralıdır şimdi. Ya tabii ki de. Bye bye Vicky'ler.